Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu bölümde şöyle bizi peşlemişti ve yakalayamamıştı. Yakalamıştı da biz tamamlayamamıştık. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hazırsa bir çağıralım. O da hemen arkadan gelecek, tipe bak. Bizi kovalayacak. Evet, gelmeye başladı. Hemen hızlı bir şekilde koşup anahtarların yerlerini falan almamız lazım. Al şunu, al şunu. Koş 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 koş. Koş, ne lazım? Uzun şeyden lazım. Bu da şurada. Allah senin belanı versin. Al şunu. Al şunu. Bir de Allah belanı versin. İyi geceler diye bir de. Koş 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 koş. Koş, şu bölüme geçmemiz lazım. Hadi. Bir tek oyunda kasma var, bilmiyorum. Oyunun grafikleri böyle. Ben de tam anlamış değilim. Açtım açtım açtım. Koş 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 koş. Hah. Koş. Sikeyim. Ne yapacağız lan burada? Aç kapıyı. Koş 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 koş. Koş geliyor, koş. Ananı avradını. Son anda lan. Son anda koştuk geldik. Tipe bak lan bebeğin. Allah senin belanı versin bebek. Evet. Bu çılgınlıktan da kurtulduk ya. Şimdi bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar like'ları abone. Like'larınızı gönderin. Çıkış, beni yalnız bırakma. Burada kal, sonsuza kadar kal. Hastor'un yakışı. Hastor biz mi oluyoruz acaba? Çıkışa geldik. Bir şeyler bizi bekliyor. Kapı açıldı. Aa! Yine eve geldik ama ev ters gibi. Merdivenle burada olmaz gerekmiyor mu? Bakın. Tuvalet, banyo, her şey değişmiş. Tekrardan bu bölüme mi geçtik anasını satayım, ne olacak? Hatırlıyorum da bu bölüm bir değişmişti. Buzdolabından biberon alıyor. Ev değişmiş. Bak yine saçma sapan şeyler yapıp bizi korkutma ha. Ananı avradını, bir dakika. Lan biberon düştü. Hariç.
Bir de aha bu anahtar değiştirelim üstüne. Bak yine saçma sapan şeyler yapıp gitme. Yine vereceğim. Ağzına siktiğim, senin burada ne işin var? Gel. Aa. Bu piç bizle uğraşıyor ya. Allah Allah. Böyle de olmaz ki ama. Ha, yine sıçtı altına. Tipine sıçayım senin ben. Bak yine bir pişirik yapma. Abi gitme. Tamam. Lan oğlum. Adam mı oynatıyorsun sen? Anahtarı topla. Kesin bu anahtarla bir şey yapacağız. Şurayı açamıyoruz. Niye? Asansöre biniyoruz. İnmek için bas. Aa bir şey oluyor. Ne oluyor lan? Oğlum bebek cinlenmiş ama bu ne? Bebeği yatağına götür. Götürelim onu. Al geber yat. Aha anahtarı topla. Çık ve kapıyı kapatalım, tamam. Bir bak gördün mü bebek kendi kendine şey yaptı. Burada ne yapacağız? Lan pişt. Aa. Oğlum ben neden böyle çinli bebekle şöyle bir şeyler bir şeyler. Aa konuşamadım. Çizmişsiniz ya. Oğlum bu da geliyor lan. Neyse. Kurcalamayalım. Evet. Gidelim kanepeye. Kapat şunu da ya. Bir kafamız şişti. Uyuyalım. Ya bu yine geldi. Abi kafayı yiyeceğim ben şu anda. Aa. Anahtarı kırmış puşt. Oğlum taşak mı geçiyorsun lan bizle?
Taşak geçiyor bizle ya. Amına kodum bebeği. Çabuk kapıyı kapat. Tamam. Bak sakın gelme ha. Kapıyı kapatmadık mı biz? Oğlum oyun bug'a mı girdi anlamadım ki. Ha. Tamam. Şimdi kanepede TV izle rahatla. Niye bu aynı şeyleri döndürüp döndürüp bir şey yapıyor anlamadım. Anahtarı da kırdık şu anda. Abi bu yine geldi. Büyük ihtimal anahtarı tamir edeceğiz. Kırık anahtar. Acaba buralarda anahtar falan var mı? Yedek. Yine karakter yok gibi. Buzdolabında da bir şey yok. Bunlar zaten açılmıyor. Bir de şu tuvalete bakalım. Tuvalette de yok. Büyük ihtimal benim şunu halletmem lazım. Bura kilitli. Ben şimdi ne yapacağım? Ha aç. Ha bir şey yok. Ya anahtar da yok, hiçbir şey yok. Geçen anahtarı kırdı bu orospu çocuğu. Ben nasıl çıkacağım ki buradan? Yerinde anahtar mı? Acaba bunun odasında bulabilir miyim? Ya da asansöre binemiyor muyum ben ya? Asansöre binmek istiyorum. Ha? Bebek uyumuyor hacı, ben ne yapayım? Yine gidiyor bir şeyler bulacak. Yine buraya geldik. Galiba biz hata yaptık ilk bölümde. Bence biz ilk bölümde bir hata yaptık. Aynen. Asansöre binmeyecektik. Bu zaten açık. Zaten açık, hemen o anahtarı alalım, şuradaki çıkış bölümüne gidelim. Yoksa bunun uyuyacağı yok. Değişik oldu lan bu oyun, anlamadım ben de. Ama şunu gidelim. Gitme diyor.
Hı. Gitti kaldık. Gideceğiz, Allah önümüze bir şey çıkmasın. Gitme diyor da kapıyı niye kilitledi? Kesin önümüze bir şey çıkacak. Vallahi önümüze bir şey çıkacak diyor, gitme. Ya gitmeyeyim de ne yapayım? Bebeği beslememizi istiyor. Ama kapı kilitlemiş. Büyük ihtimal baştan yapacağız o işi. Gitme geliyor. Aynen. Oyun çok değişmişti ya. Bizde böyle şeyler yoktu. Vallahi bir şey olacak. Bir şey olacak. Ananı sikeyim, bir şey olacak. Oğlum burada ne merdivenmiş lan? Çıka çıka öldüm lan. Neyse şöyle arkamı dönüp gideyim de karşımıza bir şey çıkmasın bize. Gitme demişti. Bak abi dönüp çıkıyorum, altıma sıçıyorum şu anda da. Uy. Aa. Bu ne lan? Aç. Bebeği yatağa götür, o yorgun bir çocuk. Bebeği nereye götüreyim ki ben bunu? Kaç tane yatak var lan? O yorgun bir çocuk. Sikim yorgun çocuğu. Kilitli. Aç. Allah senin belanı versin bebek. Allah senin belanı versin. Tipe bak ya. Git lan şöyle. Al. Aç. Evet. Bebeği buraya koymamızı istiyor. Bebeği yatağa götür. Bebeğe koydum. Ananı sikeyim. Koymayacaksın değil mi? Aç. Aha. Kapı kilitlendi değil mi? Kapı kilitlendi. Aa, biz yine ikide bir aynı şeyi mi yapacağız? Yok bebeği yatağa götür, yok onu yap, bunu yap. Kesin kıyamet kopacak, bir şey olacak. Tipe bak, zaten bu bebekten korkuyorum. Bir de bununla uğraşacağız. Allah kahretsin. Al.
Al. Arkadaşlar normalde böyle çok fazla küfreden birisi değilim. O ilk bölüm korkmuştum ama alıştım artık bunun videosunu falan izleye. Büyük ihtimal biz oradaki bebeği falan koymayacağız gibi geliyor. Aynen. Bebeği götüreceğiz bence. Şu buradaki o yorgun bir çocuk. Bebek elimizde gidecek bence. Bebeği yatağa götür başarısız dedi. Allah senin belanı versin. Aa. Uykun geliyor, televizyon. Ne oluyor ya? Tamam, televizyona bakmayacağız. Televizyona bakmamız lazım. Kaçmanın. Ha, bunlara bakmamız lazım. Bunlara hayır bakmamız lazım. Bizi hipnoz ediyor bunlar, Allah belanı versin. Kilitli. Ha. Bakamıyorum ki. Bakmamaya çalışıyorum şöyle. Aradan sıyrılayım. Bakmıyorum. Bakmak yok. Bakmak yok da şu tarafta nasıl gideceğim? Allah senin belanı versin. Bakma, bakma, bakma. Bakma. Kilitli. Kapı kilitli. Allah senin... Ha, şuradan gidiyoruz. Aç. Anla sikim, bakma lan. Bakma, bu puşt bize dalga geçiyor amına kodumun çocuğu. Ananı sikeyim. Aç. Oğlum biz bebeği almadan gidelim bence. Bebeği yatağa götür tekrar, o çocuk yorgun bir çocuk. Tipe bak lan. Yorgun çocuğu sikeyim. Tahtına bak. Tahtını sikeyim senin ben. Aha bir şey oluyor. Ne oluyor lan? Bir şeyleri başarısız yaptık görevleri. Gidemiyoruz, bir şey oluyor. Vallahi bir şey olacak. Bir şey olacak, yetişemiyoruz. Ters döndük. Ay sikeyim senin ben. Aa. Tabii şuraya fırlattı.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
En baştan başlattı bizi. Bebeği yatağa götüreceğiz. Aa, ne oluyor lan?
Kilitli. Hayır, yapma şunu.
His big red eyes, they scanned didn't want to stay.
Bir de ben şimdi ne yapacağım ki? Ne oluyor lan? Kilitli. Aç kapıyı. Ne oluyor lan? Hayda. Aha tavşan. Aç. Kilitli. Aç. Nereden devam edeceğim? Şuradan.
I need new friends, more, now, another.
O yorgun bir çocuk da bebek.
I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Bizler taşak geçiyor şu anda. Ya sesler geliyor ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Bu da kilitli. Aa, kapıyı açtı. Kilitli. Kapıyı kırmış. Biz nereye gidiyoruz? Tipe bak lan. Aa. Üstümüze atlayacak büyük ihtimal. Yaklaşmam. Önümüze çıkarsa altıma sıçarım. Oh! Allah senin belanı versin. Bu bebeği yatağa götür tekrar. O yorgun bir çocuk. Yorgun bebeğini sikeyim. Oha. Galiba oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Aa, yanlış yaptık. Bence bebeği koymayacaktık oraya. Aynen yanlış yaptık. Abi yine aldı bizi ya. Oyunu unutmuşuz ya mal gibi. Tamam. Büyük ihtimal yatağa koymayacağım. Aşağıdan mı atacağım? Karanlığın büyüsüne kapılmış. Attım aşağı gitti. Lütfen gitme dedi. Önümüze mi atlayacak yine? Aa, yol açıldı lan. Niye şimdi ne yapalım? Bebeği yatağına götür. Koş. Koş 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 koş. Hacı bu oyun bitmedi mi lan? Ananı sikim o ne? Garip bir sembol. Karga geldi lan.
Kırık doktorları toplayıp içine mi atacağım? Buradan gideceğim bence. Sembol nasıl bir şey? Buradan gideceğim. Oyun çok değişmiş, onu söyleyeyim. Oyun bayağı bir değişmiş. Seni bulacağım diyor. Allah senin belanı versin. Vallahi şu anda gidiyoruz mal mal. Aa, kaçma çıktı. Ben nereye gideceğim ki orada? Tam anlamış değilim abi, biz nereye gideceğiz orada? Allah Allah. Uyanmak için basıyorum. Seni bulacağım diyor. Tamam. Kilitli. Kilitli. Zaten bu bölüm kapalı. Şuradan devam ediyorum. Şuradan gidelim. Allah senin belanı versin. Şuradan. Abi karşımıza çıkıyor. Abi kapı da kilitli. Oo. Geldi. Ha, sikim olduk. Abi yakaladı ki bizi. Ben nasıl kaçacağım buradan? Neyse arkadaşlar, bu bölümü geçemiyoruz. O zaman o diğer bölüme saklayalım. Umarım videoyu sevmişsiniz bu tarzda. Diğer ve videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve mutlaka kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki diğer videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize çok çok iyi bakın.